Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaatimiz, mevtalara olan haklarınızı helal ediniz. Ruhları için El Fatiha.
Gel abi, gel. Gel Baran, ortala. Kaldır. Kaldır abi. Tamam. Dengeli bir şekilde iktirin abi. Dengeli. Tamam, uygundur. Tamam abi.
Oraya mı gideceğiz? Böyle dönelim o zaman. Buradan çıkamayacağız biz, böyle dönelim. Sen böyle arkadan
Araba burada zaten. Ahmet gel. Var mı araba?